Cehenneme hoş geldin. Adın ne?
Mehmet.
Mehmet, cehennemin 7 katı vardır. Suçun lise 3'te fizik sınavındayken kopya çekmekmiş. Bu yüzden sen birinci kata geçiyorsun.
En azından az yanacağım.
Ama orası en sıcak kat. Çünkü ısı yükselir. Fiziğe çalışsaydın anlardın. Kodumun özürlüsü.
Sen niye oynamıyorsun çocuğum?
Şu bana küfür etti teyze.
Kim o, gelsin yanıma çabuk.
O değil teyze, bu.
Şu mu?
O da değil teyze.
Bu mu etti küfür yoksa?
Yok teyze.
Teyze senin anandır bacaksız.
Sinekler böyle bir şeye nasıl yakalanır ki? Bu fareler tam bir mal koyayım. Kocaman tuzağı görmüyor musun? Kodumun ayısı. He?
Ver Jerry. Okul boşa zaman harcamaktır, boşa çabalamaktır. Biri iki kere iki kaç eder diye sorar, diğerleri dört diye cevap verir. Sonra da zil çalar, teneffüs olur. Eline bir süt verirler, üzerinde bitince çöpe at yazar. Zeki insanların yeri değildir Jerry. Bu fikrim kabul görmeyebilir ama bu gerçeği değiştirmez.